Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan dik dairesel silindirle ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, taban çevresi 42 cm olan silindirin taban yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar, taban çevresi 42 ise tabanı daire olduğu için dairenin çevresi neydi? 2 çarpı pi çarpı r idi. Bu kaça eşitmiş? 42'ye eşitmiş. Pi yerine 3 alacağız. 2 kere 3 6. 6'yı buraya bölü olarak gönderirsem R eşittir 42 bölü 6'dan 7 yapar. Taban yüzey alanı demişiz. Taban yüzey alanı nedir arkadaşlar? Dairenin alanı pi r kare. Pi 3, 7'nin karesi 49. 3 kere 9 27, 3 kere 4 12, 2 daha 14, 147 yapar. Evet, ikinci sorumuz, yukarıda verilen silindirin yanal yüzey alanı kaç santimetre karedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar yanal yüzey alanı nedir? Taban çevresi ile yüksekliğin çarpımıdır. Taban çevresi daire olduğu için dairenin çevresi 2 çarpı pi çarpı 7. 2 kere 3 6, 6 kere 7 42. 42 ile neyi çarpacağım? Yanal alan YA eşittir taban çevresi yani 42 çarpı yükseklik. Bu da ne yapar arkadaşlar? 420 santimetre kare yapar. Üçüncü sorumuz, taban alanı 27 santimetre kare olan silindirin yanal yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi taban alanı 27 ise önce R'yi bulmamız gerekiyor. Tabanı daire olduğu için alan nedir? Pi r kare. Pi r kare kaç eşitmiş arkadaşlar? 27 eşitmiş. Pi kaç? 3. 3'ü bölü olarak gönderirsem R kare eşittir 27 bölü 3'ten ne yapar? 27 bölü 3'ten 9 yapar. 9 neyin karesidir? 3'ün karesidir. Yarıçapımız 3 arkadaşlar. Şimdi yan yüzey alanı, yanal alan taban çevresiyle yüksekliğin çarpımıydı. Taban çevresi neydi? Çemberin çevresi ya da dairenin çevresi. 2 çarpı pi çarpı R'yi de 3 bulduk. Çarpı yükseklik yani 12. 2 kere 3 6, 3 kere 6 18, 18 çarpı 12. Şurası çarpı arkadaşlar, eksi gibi görmeyin. 18 ile 12'yi çarpıyorum. 2 kere 8 16, 2 kere 1 2, bir elde 3, 8, 1, 6, 8, 3 daha 11, 216. Yanal alan arkadaşlar 216 santimetre karedir. Toplam alanı isterse de taban alanlarını da buna eklemeniz gerekiyor.
Evet, dördüncü sorumuz. Yukarıda açınımı verilen dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi hacim neydi arkadaşlar? Taban alanı ile yüksekliğin çarpımıydı. Taban alanını bulmam için taban yarıçapını bulmam gerekiyor. Taban çevresi kaçmış? 18'miş. 2 çarpı pi çarpı r eşittir 18. Pi yerine 3 alıyorum. 2 kere 3 6. 6'yı buraya bölü olarak gönderiyorum. Buradan yarıçapı kaç çıktı arkadaşlar? 18'i 6'ya bölersem 3 çıktı. Yarıçap 3. Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanı daire olduğu için pi r kare. Pi ne? 3. R 3'ün karesi 9. 3 kere 9 27. Taban alanı 27. Yüksekliği de 6. O zaman 27 ile 6'yı çarpıyorum. 6 kere 7 42. Elde var 4. 2 kere 6 12. 4 daha 16 yapıyor. 6 kere 7 42. 2 kere 6 12. 4 daha 16. 162 santimetre küptür diyoruz. Evet, 5. sorumuz. Yukarıda verilen dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Hacim neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik. Burada silindir yan yattığı için tabanı yanda hesaplayacaksınız arkadaşlar. Taban alanı pi 3 R 4'ün karesi 16 çarpı yüksekliği de 20 alacağım. 3 çarpı 16, 3 kere 6 18, 48 çarpı 20 arkadaşlar. 2 tane 48 96, bir de sıfırımız var. 960 santimetre küp yapar diyoruz. Altıncı sorumuz. Taban alanı 108 santimetre kare ve yüksekliği 10 santimetre olan dik dairesel silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir? Şimdi yanal alan için arkadaşlar taban çevresini bilmeniz gerekiyor. Taban çevresi için de taban yarıçapını bilmeniz gerekiyor. Şimdi alan neymiş? Pi r kare eşittir 108'miş. Pi'yi kaç al diyor? 3 al diyor. Bu 3'ü karşıya bölü olarak gönderiyorum. 3 kere 3 9. 18. 3 kere 6 18. Şimdi r kare 36 ise r kaçtır arkadaşlar? 6'dır. Taban yarıçapı 6. Yanal alan için neydi? Taban çevresi çarpı yükseklikti. Taban çevresi 2 pi r, yani dairenin çevresi. 2 çarpı 3 çarpı r'yi 6 bulduk arkadaşlar. Çarpı yüksekliğim de 10. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36, 36 ile 10'u çarparsam 360 santimetre kare yapar. Evet, 7. sorumuz. Taban yarıçapı 6 santimetre, yüksekliği 20 santimetre olan silindirin taban merkezinden 90 derecelik açı ile bir dörtte biri kesilip çıkarılıyor. Geriye kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi dörtte biri çıkarılıyorsa geriye de neyi kalacak? Dörtte üçü kalacak. O zaman normal hacmi hesaplayıp dörtte üçünü hesaplarsak istenilen cevaba ulaşmış oluruz. Hacmimiz neydi arkadaşlar? Taban alanı yani pi r kare Çarpı yükseklikti. Pi'yi 3 alıyorum. Yarıçapı 6 olduğu için 6'nın karesi 36 diyorum. Çarpı 20. Şimdi 4'te 1'ini aldığım için neyi kalacak? 4'te 3'ü kalacak. Bakın bunu da yapayım direkt, yani tüm işlem çıksın aradan. 36 ile 4 giderse 9 kalır. 3 kere 3 9 arkadaşlar. Yani şurada da bir 3 var. Yani 4'te 1'i gitti. 4'te 3 kaldı ya. 3 kere 3 9. 9 kere 9 81 çarpı 20. 2 kere 1 2, 2 kere 8 16, bir de 0'ım var. 1620 santimetre küp yapar. Eğer 4'te 3'ü demeseydi arkadaşlar biz bunu direkt hesapladığımız zaman yani 36 çarpı 3 çarpı 20'den arkadaşlar neyi bulurduk? Tüm hacmini bulurduk. Evet, 8. sorumuz. Yukarıda verilen silindirin taban yarıçapı 4 cm, hacmi 120 cm küp ise x kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban yarıçapı verildiğine göre taban alanını çok rahat hesaplayabilirim. Pi çarpı r kare. R kaç? 4. 4'ün karesi 16. Çarpı yükseklik. Yükseklik yerine ne almış? X almış. Ve bu neye eşitmiş? 120'ye eşitmiş. 3 ile 16'yı çarparsam 48. 48'i karşıya bölü olarak gönderiyorum. Şimdi burada arkadaşlar bazen öğrencilerimiz bölerken işte sorun yaşayabiliyor. Sadeleştirin mümkün olduğu kadar. 12'ye böldüğüm zaman 10 yapar. 12'ye böldüğüm zaman 4 yapar. Şimdi 10 bölü 4 santimetre. Şimdi bu şekilde de bırakmayalım. 10'u 4'e bölersem ne olur? 2 tam 10'da 5, yani 2,5 santimetre yapar diyoruz. Evet, 9. sorumuz. Yukarıda verilen dik dairesel silindir şeklindeki su deposunun hacmi kaç litredir? Şimdi burada arkadaşlar bayağı bir işlem yapacağız. Önce hacmini hesaplayalım. Nedir arkadaşlar? <clears throat> Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi 3, 2'nin karesi 4, pi r kare çarpı 5, 3 yani yükseklik 3 kere 4 12 çarpı 5, 12 çarpı 5 ne yapar? 60 yapar. 60 metre küp. Şimdi bunu litre istiyor bizden. Metre küp, metre küpün altında ne vardı? Desimetre küp vardı. 60 metre küp desimetre küpe dönüştürmek için aşağı indiğim için 3 tane sıfır ekliyorum. Bakın bu 6. sınıf konusu mesela. Hacim ölçüsü birimi. 60.000 desimetre küp yapıyor. Aynı zamanda 1 litre 1 desimetre küpe eşit olduğu için bu sorumuzun cevabı 60.000 litre yapar diyoruz.
Evet. 10. sorumuz. Yukarıda verilen bilgilere göre silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Peki bize ne bilgiler vermiş? Yanal alanı 420 demiş. Yüksekliği 10 demiş. Şimdi yükseklik 10 ise arkadaşlar yanal alan neydi? Taban çevresiyle yüksekliğin çarpımıydı. Şimdi 10 ile neyi çarparsam 420 yapar? 42'yi. Yani şu 92 gibi oldu. Yani arkadaşlar taban çevresi 42'ymiş. Biz buradan neyi bulabiliriz? R'yi bulabiliriz. Hesaplayalım arkadaşlar. Çevre neydi? Çevre 2 çarpı pi çarpı r. Hatta biz küçük sınıflarda çarşafta 2 pi r çevre eşittir 2 pi r formülünü kullanıyoruz. Yani akılda kalsın diye. 2, buraya 3 yazdım. 2 kere 3 6. 6'yı buraya bölü olarak gönderdim. Yarıçapı eşittir 7 yaptı arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Hacmini. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanı pi çarpı 7'nin karesi 49 çarpı 10. Yüksekliğimiz 10. 3 kere 9 27. Elde var 2. 3 kere 4 12. 2 daha 14. Bir de 10 ile çarptım. 1470 santimetre küptür diyoruz arkadaşlar. 11. sorumuz. Taban yarıçapı 10 santimetre, yüksekliği 15 santimetre olan yarım silindir biçimdeki kap su ile doludur. Buna göre diyor suyun hacmi kaç santimetre küptür? Zaten hepsi santimetre verilmiş. Santimetre küp isteniyor. Yani öyle bir dönüşüm yok. Şimdi hacim neydi arkadaşlar? Taban alanıyla yüksekliğin çarpımıydı. Şimdi yarım dediği için biz bulduğumuz sonucu 2'ye bölmek zorundayız. Hacim V ile gösteriliyor. Volümden geliyor. Taban alanı pi 3 R 10 olduğuna göre 10'un karesi 100 çarpı yükseklikte 15. Bir de bölü 2 diyorum. Bölü 2 dememin sebebi yarım olması arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Buradan ne olur? 3 ile 15'i çarparsam 45, 100 ile de çarparsam 4500 bölü 2, 2250 santimetre küp yapar arkadaşlar. Evet, 12. ve son sorumuz. Açık şekli verilen dik dairesel silindirin taban yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi burada arkadaşlar şimdi 39, 15 böyle çok hani büyük sayılarmış gibi görünüyor. Burada işte Pisagor yapıp şu taban çevresini bulayım desek. Yani bu üçgenin kısa kenarı, yani dik kenarlarından birisi aynı zamanda tabandaki dairenin çevresi oluyor. Ama hemen şuraya dikkat edin. 15 nedir arkadaşlar? 3 ile 5'in çarpımıdır. 13 nedir? 3 ile 39 nedir? 3 ile 13'ün çarpımıdır. Bizim neyimiz vardı? 5, 12, 13 üçgeni vardı. Demek ki burası da 3 çarpı 12'ymiş. Yani 5, 12, 13 üçgeninin arkadaşlar 3 katı alınmış. Ya burası da aslında nedir? 36'dır. Yani çevresi aslında 36 santimetredir. 2 çarpı pi çarpı r diyorum.
Bize zaten R'yi soruyor. 2 kere 3 6. 6'yı buraya bölü olarak gönderiyorum. R eşittir 6 yapıyor. 36'yı 6'ya bölersem 6 santimetre yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan dik dairesel silindirle ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.